Herkese merhaba. Bu videomuzda sandal böreği yapacağız. Sandal böreği gayet basit, gayet şık duran bir tarif olacak. İyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar, bize destek olmak açısından kanalımıza abone olup videolarımızı beğenir. Börek için yufkalarımızın arasına sürmek için sos yapacağız. Sos için öncelikle bir tane yumurta, 2 yemek kaşığı yoğurt, bir çay bardağı da ayçiçek yağı kullanacağım. Bunları çırpıyoruz. Zaten klasik bir sos, tepsi böreği sosu. Sosumuz hazır. Hazırlamış olduğumuz sosu hemen diğer yufkamızı da üzerine eşit şekilde yerleştiriyoruz. Şimdi bunu 8'e böleceğiz. 8 eşit parçaya böleceğiz. Şimdi bunlara sandal şekli vereceğiz. Sandal şekli vermeden önce şöyle bir parti daha sos, hazırladığım sostan süreceğim. Şimdi daha önce ben patatesi haşladım. Patates püresiyle peyniri karıştırdım. Böreğin şöyle içinde patates ve peynir olsun istiyorum. Şimdi bunu sararken biraz sıkı saracağım. Şöyle.
Sıkı bir şekilde sardık bunu. Çok gitmiyoruz. Şu kadar gitsek yeter. Şimdi sandal şeklini vereceğiz. Şu şekilde. Hemen şurayı da içine aldık. Şöyle yufkamıza şöyle bir şekil verdik. İçerisine iç koyacağız. Böreğimizin içi için et kavurduk. Soğanları attım. Soğan ve sarımsak kavruluyor. Şimdi soğan ve sarımsağı da kavurduktan sonra biber atıp biberi de biraz kavurup domates atıp tatlandırıp hemen böreğin içine vereceğiz. Bu içi tamamen size kalmış. İstediğiniz şekilde tatlandırabilirsiniz. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ben bunu yemek niyetiyle de yenilebileceğini göstermek amacıyla et koyuyorum. Bunu siz börek olarak ne bileyim bir beş çayında kullanmak isterseniz içine patatesli, peynirli, o tamamen size kalmış. Evet, böreğimizin içi için et kavurdum ben. Eti kavurduk, soğanı kavurduk, üzerine biberi kavurduk, üzerine domatesi kavurduk, tuzumuzu attık, karabiberimizi attık. Yeterlidir. Şimdi bunu böreğimize geçireceğiz. Böreğin içine koyup üzerine beşamel sos yapacağız. Beşamel sos yapacağız. Beşamel sos için hazırladığımız içi döküyoruz. Şu kadar koysak yeterli olur. Hemen yapmış olduğumuz beşamel sosu da üzerine şöyle güzelce dökelim.
Şöyle şimdi bunu fırına vereceğiz. Fırını 180 dereceye ayarlasak yeterli olur. Yalnız fırına vermeden önce şu yufkanın üzerine en başta hazırlamış olduğumuz sosla şöyle bir tekrar soslayabiliriz. Dilerseniz siz yumurta sarısı da edebilirsiniz. Eğer isterseniz bu beşamel sosun üzerine kaşar da verebilirsiniz. Kaşar yakışacaktır. Ama ben kaşarı çok kullanmayacağım çünkü içine kullandım. Böreğin içine kullandım hatırlarsanız sararken. Malzememiz zaten pişmişti. Eti pişirmiştik zaten. Sadece yufkaların pişmesini bekleyeceğiz. Bir de tabi beşamel biraz kızarsın daha iyi olur bizim için. Bunu fırına veriyoruz. Şekli bu. Hemen şöyle içinde bir görmeniz açısından şey yapalım. Şöyle içinde patates ve kaşarımız vardı. Eridi, kayboldu. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Sandal böreği bu şekilde. Yapımı çok basit. Bir o kadar da lezzetli olan bir tarif oldu. Afiyet olsun.